Arkadaşlar bugün sizlerle LAZ kanalından Brawl Stars karakterlerini kim seslendiriyor diye bir video izleyeceğiz. Laz'ın kanalında gidip abone olabilirsiniz. Başlayalım.
Video acayip ilgi geldi. Ee, yaklaşık yüz elli abone geldi. Bunun için size teşekkür etmek istiyorum. Bu videoda aynı önceki video gibi e, hatta ondan daha çok uğraştım.
Evet, daha çok uğraştığını falan filan söylüyor arkadaşımız. Ben de bunu belirtmiştim. Mutlaka H D F PANDA'ya abone
Evet, H D F PANDA'ya abone olabilirsiniz arkadaşlar.
olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şuradan başlıyor. Hadi bakalım abi. Şöyle. Hadi gidelim. Hadi yapalım.
Hadi yapalım. Bu şekilde seviyorum. Acı için çok güzel.
Dikkat et, buraya gidelim.
Dikkat et, buraya gel.
Kafa,
Kafa vuruşumu kontrol et.
Bu
Bu acıtacak. Mermi fırtınası. Bull'la uğraşma. Hayır, şarjör dolduruyorum ya da hayır. Kavga etmek istiyor musun? Ve Aşağıda kal.
aşağıda kal. Bu sana,
Bu sana öğretir. Kimse Bull'u geçemez.
Geçemez. Bu arada Çok güzel bir seslendirme karakteri var.
Yapabiliriz.
Az sonra videonun e, ilerleyen kısmında göreceksiniz. Kim seslendiriyor şaşıracaksınız. Evet.
Evet, Bull'u seslendiren arkadaşlar çok güzel. Nita'yı seslendiren de çok güzel. Ben daha önceki videolarımda da söylemiştim Nita'yı seslendireni çok seviyorum diye.
Yapabiliriz. Sadece,
Sadece düzelteceğiz.
Yapıcı,
Yapıcı olma zamanı.
Onarımın
Onarımın ötesinde geçti.
Jesse ile uğraşma.
Jesse ile uğraşma.
Küçük
Küçük arkadaşıma merhaba de.
Taretiyle ilgili.
Eşyalarını almalıyım.
Gitme
Gitme vakti.
Seviye atlama
Seviye atlama zamanı.
Oyun.
Oyun. Uuu, havaya gir.
O evet.
O evet, bul kutusunu döndür. Kanaryama dokunma.
Kuşlar, Kuşlarla alakalı konuşuyor galiba.
Kuşlar şarkı söylüyor. Yaşlı, Yaşlı bir zamanlayıcı için fena değil.
Bu çok havalı.
Ya bu.
Bu'yu çok beğendim. Bakın dinleyin.
Arkadaşlar gerçekten bu bu seslendiren de çok karizma bir adam. Çok yani o ses bilmiyorum artık.
Kadar güçlü. Atalarım için savaşırım.
Atalarım için savaşırım. Ruhum tarafından yönlendirildim.
Barış, Ses tonu da çok güzel.
Barış için savaşmalıyız.
Kötü,
Kötü geceler birlikte yaşayamaz. Acı ve şan için. Gidelim.
İngilizce değil Vamonos.
Öfkeyle karşı karşıya. Yumruk için yumruk at. Şov devam etmeli. Servis yapmaya hazırım.
Ne alaka ya? Bir tur daha.
Bir tur daha. Başkaları için hazır.
Hep restoranla alakalı.
Neydi o?
Neydi o?
Feel the power of
Müziğin gücünü hisset.
Müziğin gücünü hisset.
Let's get this
Hadi bu partiyi başlatalım.
Hadi parti bay partiyi başlatalım.
Bana bir ritim ver.
Bana bir ritim ver diyor kendisi.
Hadi sallanalım.
Hadi sallanalım.
Wow.
Vay bu berbat.
Vay, bu berbat.
Sweet sound.
Tatlı sesler. Güzel, bu sesle alakalı konuşuyor.
Tatlı sesler.
Teamwork for the
Kazanmak için takım çalışması.
I do not come in peace.
Barış içinde gelmiyorum. Güzel.
Ready for battle.
Savaş için hazır. Savaş karakteri bu demek ki.
Do not run away.
Kaçmak yok. Yakalayacağım.
I am not sorry.
Üzgün değilim. Bu ay atarlı giderli.
Number one!
Hiç kimse.
I'm the best!
Ben en iyiyim.
Yeah!
Yeah. Evet.
Bye-bye.
Bye bye.
<laughs> Geology rock!
Jeoloji kayalar.
I'm detecting
Ve
Ve kozmik
seismic
kozmik
aktivitenin
activity.
aktivitenin saptanması.
saplanması. Ne diyorsun sen?
The rocks speak to me.
Ka- kayalar benimle konuşuyor. Kazmayla alakalı.
So much ignorance, so little time.
Çok fazla bilgisizlik, çok fazla, çok az zamandır.
Let's uncover the mystery of history.
Haydi tarihin gizemini ortaya çıkaralım.
I'm sugar and spice.
Ben şeker ve baharatım.
Give me some sugar.
Bana biraz şeker ver. Ya kardeşim sen şekersin tabii. Piper, ben seni yerim.
Bless your heart.
Kalbini kutsa.
Oh, sweetie.
Oo tatlım. Ah çok kötü.
Oh, too bad. My tools ain't for fools.
Aletlerim aptallar için değil. <laughs> Hadi hurda alalım.
Let's get scrappy. Come to mama.
Annene gel. Biz teyze diyorduk, annene gel diyor.
Don't be crying.
Ağlama. Yeteri kadar düşünmedim.
Not tough enough.
Güzelmiş.
I bring you the gift of darkness.
Sana karanlığın armağanını getirdim. Gizemli karakter. Bakalım ne diyor.
Mortis, bringer of doom.
Mortis kıyamet getiricisi.
I am a creature of the night.
Ben gecenin yaratığıyım.
Have much fear, Mortis is here.
Burada çok fazla çürük kokusu var.
Dashingly handsome.
Havalı bir biçimde yakışıklı. Konuşmaya çalışıyorum.
<laughs> Konuşma yeteneği yok.
Dur.
Let's settle this beef.
Hadi bu sığır etini halledelim. Hakaret anlamında. He.
I smell a rat.
Islak korkuyorum.
Sleeping with the fishes.
Balıklarla uyumak, yatmak. Ben burada yürüyorum.
I'm walking here. You looking at me?
Bana mı bakıyorsun?
Get out of here.
Defol buradan.
Arkadaşlar bu arada Google Translate'ten yaptım. E, yanlışım illaki olacak. Yanlışlarımı yorumlar yazmayı unutmayın. E, bu arada saygılı bir şekilde yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Arkadaşlar bu arkadaşa mutlaka girin, benim selamımı yazın. Gerçekten bu arkadaş enteresan bir arkadaş. Çok fazla şey yapıyor. Ee,
Evet arkadaşlar, H D F Panda'ya da abone olabilirsiniz. Laz'ın kanalına da abone olabilirsiniz. İkisi de çok iyi videolar çekiyor gerçekten.
sizleri düşünen bir arkadaş. Her yorumunuzu dikkate alıyor muhtemelen. Diğer videosuna geçelim. Bu arkadaşımızın yine P D F Panda
Hepinize dostlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta karakter
kimler seslendiriyor diye bir video yapmış. Bakalım kimler seslendiriyormuş bir tane, bir saniye. Shelly. Shelly'yi seslendiren Sandra Epno, Espinoza. Bakalım nasılmış? Neye benziyormuş?
Winning. Bling bling.
Warning, English.
Increíble.
Ah.
Fantástico. Dulce madre.
Az önceki e, kadın seslendiriyormuş, ses sanatçısı. Bu Melissa Lenti. Bakalım nasıl oluyor.
İşte Nita. Beklediğim karakter geldi. Bak, bakın şimdi kadına bakın. Bakın.
Yapıyormuş. Çok iyi değil mi? Bayağı sağlamdı. Kolda bakalım seslendiren Billy Kametz.
Not the face!
Bakalım Colt'u da çok merak ediyorum.
That hurt!
Bir gözden geçirdim. Unuttum çoğunun ne olduğunu.
Check out my headshot.
Tamam, merak ediyorum. Sen Colt'a geç.
Oh, that's gotta hurt. That's gotta Hi, my name is Billy Kametz, and I am here.
Colt'a geçer misin reis?
I booked that when I call my
O seslendirirken Colt'u seslendiren bu ama seslendirirken seslendirişini göstermiyor. Bu
Evet arkadaşlar, Bull'a geçtik. Yani Bull muhteşem. Bo da muhteşem. Bundan sonra Bo'yu gösterecek. Yani gerçekten muhteşem.
gösteriyor. Çok güzel. Kılığına da girmiş. Cosplay yapmış adam. Baba baba baba. Aynısı, aynısı.
Evet, aynısı adam bak.
Bill Russell.
Hi, I'm Bill Russell, voice actor. I'm the voice of Bull in Brawl Stars, and this is...
Bak bak bak.
This episode, Bull is trolling YouTuber Captain Shiraj.
Çok güzeldi ya.
Gerçekten çok güzeldi. Burada özür dilerim. Bundan sonra Dynamike geliyormuş. Bundan sonra galiba Bo gelecek. Öyle hatırlıyorum yani.
Dynamike da iyi arkadaşlar. Dynamike'a bir bakın. İnanılmaz.
Yani çok güzel bu adam da.
Yapıyor Dynamike'ın sahibi de.
Get a sharp fuse! Yeah, birdie, birdie, birdie.
Dört.
And oh my, who wants some T N T?
Bak.
Not bad for an old timer. Kaplowy!
Bu da beyaz sakallı bir arkadaş.
There, Lex, how you doing?
<laughs> Oh man, that's great. Um, so Jace, why don't you tell us a little bit about yourself?
Brian Stillwell. Bakalım bu nasıl seslenmiş gerçekten.
İşte Bo. İşte Bo. Adamın Bo. Ya çok karizma ya.
Bunu da çok merak ediyorum.
Together. Patience is the key. The weakness of the enemy makes our strength. I am strong like the wind.
Oo, bu karizmatik bir adam.
I am one with the earth. Well,
Gerçekten bak. Samimi söylüyorum, karizmatik bir adam. Şunun tipi cidden en karizmatik tiplerden bir tanesiydi. Tıpkı ses bundan çıktığı o kadar uyumlu ki sesle adamın e, yüzü gerçekten. E, pek şaşırmadım açıkçası.
with the earth.
Baba.
Well, it started a long time ago in the nineteen seventies in the state of New Jersey.
Gerçek sesi bu. Taklit sesi öteki türlü.
No, I'm kidding. Uh, actually, you know, it's a really, it's, it's interesting. I, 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 I didn't fall in with, uh, with the gig or anything. It was really a long path leading up to it and a process, and, and, and then, of course, an audition.
Gerçek ses tonu ile
But, uh, as, as I told You uh, earlier.
Şu ses tonu arasında ne kadar fark var bak.
I am strong like the wind. I am one with the earth. Well, uh, it started a long
Aynen, bayağı fark varmış. Başka da yok. Benim en çok beğendiğim
Evet arkadaşlar. Yani adam son Bo'yu çok sevdim. Nita'yı. Benim favorilerimi söyleyeyim. Bo, Bull, Nita. Benim favorilerim bunlar. Sizler de yorumlara favorilerinizi yazabilirsiniz. Görüşürüz.